Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kısa ve yararlı bir video çekmek istedim sizlere. Çünkü ben gerçekten hem kendimde hem bebeğimde çok güzel faydalarını gördüm. İnşallah sizler için de güzel bir tavsiye olur. Hemen başlayalım. Öncelikle ben doğal yağların gerçekten insanların hayatında güzel yerleri olduğuna inanıyorum. Mesela en basitinden sivrisineklerden korunmak istiyorsak hemen bir bere yağını yastığıma damlattığımda özellikle yüz ve kol bölgesine gelmediklerini fark ettim. Aynı şekilde bunu dediğim gibi hani çocuklarda uyguladığınız zaman doğal olduğunu eminseniz eğer kimyasaldan uzak bir o kadar da faydasını görebileceğiniz bazı noktalarda kesişebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi sarı kantaron yağına gelelim. Sarı kantaron yağı normalde zaten yaraları iyileştirici, onarıcı etkisi var. Hatta bazı noktalarda mesela hamilelik döneminde oluşan çatlaklarda da faydası olduğu söyleniyor. Ben mesela bu ozonlu sarı kantaron kreminde bunu fark ettim. Bu kremi ben Trendyol'dan aldım. Aynı şekilde bunu Organik Sepet Pazarı diye bir yerden kendileri üretiyorlar. Ben çok memnun kaldım. Gerek kokusu gerek dokusu gerçek anlamda tatmin etti. Mesela bu ozonlu sarı kantaron kremine baktığımız zaman %100 doğal içerikli. İçerisinde sadece sarı kantaron yağı var, ozonlu. Bir de doğal bal mumu var. Şöyle bir içeriği var, onu da göstereyim size. Zaten bunu aldığınız zaman eriyor. Hemen onu da böyle biraz göstereyim. Mesela diyelim ki ocakta yemek yaparken ufak bir şekilde eliniz yansa bile hemen bunu sürdüğünüzde hem ağrısını alıyor hem de iz kalmasını engelliyor. Bebeklerimiz için de mesela ben pişik kremlerini kullandım. İlk doğduğunda Bepantol kullanıyordum. Daha sonrasında Trendyol'da Insia diye bir marka keşfetmiştim. Onu kullandım. Daha sonrasında artık dedim ki hani biraz daha büyüdüğü için ara sıra olmaya başladı pişik. O zaman da bunu değerlendirdim ve ciddi anlamda faydasını gördüm. Şöyle zaten yüzeye dağıttığınız zaman güzel bir emilimi var. Kokusu biraz değişik gelebilir çünkü dediğim gibi içerisinde parfüm ve benzeri barındırmadığı için gayet nötr doğal bir kokusu var. Bazı <laughs> ilk kullanan kişilere ağır gelebiliyor koku. Normal, onu da garipsemenize gerek yok. Şöyle söyleyeyim, bu sarı kantaron yağı ise bunu ben daha çok dediğim gibi böyle ağrıyan bir yerim varsa, mesela diyelim ki yemek yaparken elimi çizdim. O zaman böyle oraya sürüyorum ki biraz daha iyileşmesini hızlandırsın. Bunu da bir kere şunda kullandık. Sırt bölgesinde kendi tırnakları biraz uzayınca kaşıya kaşıya biraz çizmişti ve orada kızarıklar oluşmaya başlamıştı. O zaman bu sarı kantaron yağını güzelce gezdirdim. Herhangi bir yakma hissi de olmadığı için bebek aslında hiç farkında olmadan iyileştirme sürecini hızlandırıyoruz. O yüzden size şöyle bir tavsiyem var. Sarı kantaronun doğal olduğunu eminseniz eğer, tabii ki yine de kendi doktorunuza danışarak kullanabilirsiniz. Ben gayet güzel faydasını gördüm. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.